Evet arkadaşlar, 3. parttan devam ediyoruz. Tek işimiz arkadaşlar, anahtar kaldı. Onu şeyin içine koymuş olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar burada değilmiş. Neredeydi ki? Arkadaşlar şunun içine koymuş olabilirler.
You want to play hide and seek?
Bunun içinde şey gerekli, makas. Granny ile dedeyi öldüreceğiz arkadaşlar. Rahat hareket edelim. Dede elektrik odasına mı girdi? Yok. Arkadaşlar şuradan bir bakıyorum. Dede nerede diye. Yok. Burada yok. Yok arkadaşlar burada.
Levyeyi nerede de buradaymış. Arkadaşlar levyeyi açıp o aşağıdaki kutuyu da açacağım. Sanırsam orada olabilir şey. Kutunun içinde helikopterin anahtarı olabilir arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyorum. Arkadaşlar yine buraya atıyoruz. Genellikle o yukarıdaki keseceğimiz yerdedir arkadaşlar bu. Şuradaki gizli yolu kullanacağım. Granny acaba burayı kullanacak mı? Yok arkadaşlar, kullanmamış. Arkadaşlar şuradaki yeri keseceğiz. Büyük ihtimalle buradan şey çıkacak.
Helikopter.
Evet, helikopterin anahtarı çıkabilir. Aa, kasanın anahtarı çıktı arkadaşlar. Kasanın içinde de şey olabilir. Anahtar. Şöyle bakalım, kimse yok mu? Aa, sözümü geri alıyorum.
Heh.
Anam dede de oradan geliyor. Çabuk gel. Çabuk. Ha dede yokmuş orada. Oy. Şurayı kapatalım.
Bir anda çıkar belki.
Ne? Çıkar çıkmaz mı? Belli olmaz ki onun işi. Arkadaşlar şuradaki yeri açacağız.
Eli.
Şu şeyleri de düşürtmeyin arkadaşlar, askıları.
Welcome to Public Finish.
Hayda, tablet Ya bunu nereye? Ha, şu kaldı, evet şey.
Arkadaşlar şu çocuğun yanında da olabilir.
Etini almadık. Suyu kesebiliriz aslında.
Çocuğu.
Yatak odasında.
Aynen öyle gidiyor mu acaba?
Gitmeyelim gitmeyelim gel. Dede de oradan basar.
Ya benim... Allah Allah. Benim yerimi bunlar niye kullanıyor arkadaşım? Şunu bırakalım. Ah, dede de şimdi buradan gelir. Arkadaşlar şunu alacağız biz. Şuradan da kaçacağız. Kapıyı da kapatalım arkadaşlar. Şuradaki suyu keseceğiz. Yoksa oradan bizi ahtapot yiyebiliyor. Şuradan kesiyorsunuz arkadaşlar. Kestik. Kesemedik.
Et de mutfaktaydı.
Mutfaktan da et alacağız arkadaşlar. Şunu şuraya atalım. Granny gelsin biz gidelim. Evet arkadaşlar eti aldık. Şimdi çocuğa vermeye gidiyoruz.
Direkt şuradan gitsene.
Burada gelemiyor bir şey var.
Tamam. Önce bana bak. Aynen.
Hemen arkadaşlar şeyi buldum.
Evet.
Arkadaşlar hemen almazsanız şöyle bitirin. Böyle bir canavar bu. Neyse arkadaşlar şimdi helikopterin yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar helikopterle kaçıyoruz. Yalnız helikopter çok güzel değil mi? Nasıl bir kamyon arkadaşlar. Kaçıyoruz arkadaşlar. Buradan gidiyoruz ve bir daha gelmiyoruz.
Ya bizi etrafı görmüşler la. Şimdi beyaz bir
Evet, Granny ile dede gözükecek arkadaşlar şimdi. Ya ne ara geldiniz
Arkadaşlar yani şuraya bir bölüm daha olursa oynayalım. O kadar şey var.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese görüşürüz. Lütfen diğer videoları izlemeyi unutmayın. Herkese görüşürüz.